Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yine sizler için çiçeklerimi, yani sukulentlerimi çekeceğim. Yine bir konu olmayacak. Tamamen doğaçlama ve sizler hani merak etmeyin diye bitkilerimi görmek istiyorsunuz çünkü. Şöyle bir video çekmek istedim. Burada bir tane türüm vardı. Yanına ben bu yavruları e, dikmiştim. Dar geliyorlardı. Dün de teyzemin cam önündeki anterislerden bir tanesi çürüdü. Onun saksısına yine bunun yanındaki diğer özel türümü diktim. O da şurada, kendisi de şöyle göstereyim. Şu türümü oraya iliştirdim. Buraya da formu bozulduğunu düşündüğüm bir türüm vardı. Mesela şuna benzeyen. Sanki bir açılma olmuş gibi. Mesela bakın bu da öyle. O da öyleydi. Onu koydum. Şu anteresimi de öbürü çürüyünce e, bu da çürür diye, hatta biraz saksı büyüktü ona. Belki orada daha güzel olur diye aslında oraya dikmiştim onları. Oradan aldım. Onun saksısında yine farklı bir şey diktim. Nereye diktim, ne diktim hatırlamıyorum. Şu an nerede? Onun bile farkında değilim. Oradan kalan boş kısma da e, miniban vardı. Hatta mini belli ama öyle bir şey deniyor, variegata. O türümü koydum. Çünkü onun da formu bozuluyor gibi geldi bana. Şurada bakın bardağın içine diktiğim siyonum var. Aslında ilk aldığımda benim siyonum böyleydi. Daha sonra nedense böyle oldu. Aslında böyle istiyorum ben de ama yani yerden istiyorum. Bakın bu ağaç gibi oluyor. Şöyle gövdesini göstereyim. Böyle ağaçta istemiyorum ben bu türü aslında. Tabi bazı türlerde ağaç modeli seviyorum da hani bu türe yakıştıramadım, ne bileyim, tuhaf geldi bana. Şu arada yine diğer türlerim var. Bunlar bardaktalar. Şöyle göstereyim. Yine burada Astrokaktüs'ten aldığım bir sukulentim var. Yine şurada bir özel türüm var. Bunu da Sukulent ailesinden almıştım. Şunu ailesinin çiçeklerinden almıştım. Şöyle. Bakın mesela şu ufak saksıdaydı. Porselen saksıya geçirdim. Hani ölenlerin yerine biraz daha büyük olup da e, saksı ihtiyacı olanları dikiyorum. Mesela yani Allah gecinden <laughs> versin, mesela bir tane daha ölecek olsa hemen şu türümü dikeceğim. Daha sonra bunu dikerim. Daha sonra onu derken öyle öyle e, büyük saksıları değerlendiriyorum tekrardan. Şu türüm şeftali gibi kızarıyordu. Tabi yaz olduğu için şu an böyle. Şu türümü de çok seviyorum. Bu da hoşuma gitmeye başladı ama e, şu son zamanlarda güneş yok. Gerçekten güneşin olmaması şöyle açılmalara sebebiyet veriyor. Bakın yaprakları aşağı indirmiş. Halbuki burası balkon. Bol ışık alıyor. Güneş de alıyor da güneş yok yani. Böyle bir form bozukluğu var. Şu Beyoncé'm Büyüyecek mi, büyümeyecek mi bilmiyorum. Bunun toprağını değiştireceğim tekrar. Halbuki toprağı yeni ama aldığımdan beri bir gelişim göstermedi. Atacağım diye korku diyeyim ben onu. Şu tür çok hoşuma gitmeye başladı. Yaprak uçları böyle pembemsi gibi, böyle kırmızı taneli gibi. Şu ikisi aynı tür mü bilmiyorum ama yani şununla şu tür daha çok benziyor sanki. Ama şu tür farklı gibi geliyor bana. Çünkü bu türden iki tane aldığımı biliyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Şu türü iki tane aldım. Bir tanesi muhtemelen şu da, şu hangisi onu bilmiyorum. Bir tanesi bu. Şunun ne olduğunu çözemedim. Bunlar böyle. Bakın biraz rüzgar olduğu için hani güneş de yok. Hafif bir kızarmalar oldu şunlarda. Ufaktan ufaktan. Bunlar bu şekilde. Bakın şunun toprağı düşmüştü daha önce. Ben bunu hala fark etmemişim. Toprağı yokmuş bunun. Bakın şöyle açılmalar var. Görüyor musunuz? Bu işte güneşin olmamasından kaynaklı. Bakın şu Purple Delight'ımın kırmızı olanı da aynı şekilde. Şunlarda bir sorun gözükmüyor. Bunlar doğrudan camın önündeler. Bunlar gayet iyiler. Şöyle onları da göstereyim. Şu şekilde. Şuradaki hangi türümde bu? Colorado galiba. Böyle çil çil oldu. Muhtemelen ilaçlama yaptıktan sonra böyle bir etkilendi. Ama herhangi bir sağlık problemi gözükmüyor. Hatta yavru vermeye başladı yandan. Şu Auriculam'ı da geçici olarak buraya dikmiştim. Onu da bir saksı ayarlayacağım. Burası bu şekilde. Şöyle rafıma geçeyim. Rafımın daha az ışık alan bölümlerine şu Agavoides türleri işte. O familyadan olan türleri koydum. Burada yine diğer türlerim var. Şu altta Minibella'nın boş kalan yeri var. Oraya muhtemelen şu Afra'yı alırım. Şu köşedeki biraz daha dışarı çıksın. Şurada bakın güzel bir Shaviana Pink diye geçiyor galiba. O türüm var. Bunu da yeni dikmiştim ama hala bir köklenme yapmamış ama pembeleşti. Nedense. Burada yine klasiğe yakın türlerim var. İlk türlerimden şu özel tür. Ha bir de şurada bardağın içinde çürüyen bir tür vardı. Bakın hatırladım. Az önce ne olduğunu unuttum dedim ya. Şu türümü diktim. Bu türümü ben daha önce çok güzel büyütmüştüm. Böyle elimden büyüktü. E, yapraktan böyle yetiştirdiğim üç tane bebek verdi. E, bardağın içindeydi. Dedim en azından bunu değerlendireyim. Şu türümü de sukulentçiden almıştım. Efecan'dan. Bakın bunlar da yavru verdi. İlk aldığımda bu bildiğiniz kıpkırmızı böyle kına gibiydi. Tabi yaz gelince böyle açılıyor renkleri. Bu tür de herhalde Yerli ile bir şey karışık gibi İtalyan. <laughs> Çok bir şey fark. Şu türüm. Evet, bu türümde yine Aysel'in çiçeklerini almıştım. Şöyle çok şeker gibi böyle çiçekleri var. Çok tatlı gözüküyor. Instagram'da paylaştım. Şu türüm de yine normal klasiklerden galiba ama tırnaklı olması yeterli benim için. Şurada bir şeydi ama Dark Lore muydu? Aynen. Bir tane hatta yedek almıştım. Şurada o da. Şöyle göstereyim. Burada da yine Orbiculatam'ın e, uzun yapraklısı var. Şunu da geçen sene Astrokaktüs'ünü almıştım. Daha sonra yenisi geldiği için iki tane de ondan almıştım şöyle. Bayağıdır kendisinden çiçek almadığım için hem dedim bir <laughs> hasbihal yapalım hem de bunları alayım dedim. Şu da yine Aysel'in çiçeklerinden. Bunu bana Gülbahar abla hediye aldı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Cam açıldı, gürültü gelmeye başladı. <laughs> Yine burada kendi yetiştirdiğim yavrudan ayırdığım, yine şöyle göstereyim. Kardeş de burada. Şöyle yavrulardan ayırıp da yetiştirdiğim türler. Burada yine özel bir türüm var. Şurada kendime yedeklemek için ayırdığım bir yavru var. Cuspitata'nın şurada kendisi. Onu yedekleyeceğim. Buralar böyle. Yukarıya doğru göstereyim. Bakın yine form bozukluğu olmuş gibi hafif bir açılma var. Şurada yine Orbiculatam'ın klasik gibi olanı var. Şu Blue Star diye geçiyor. Şunu hatırlamıyorum. Şu Cuspidata. Bu Atlantis'e benziyor. Bunu da bilmiyorum. Bu Marrom galiba. Böyle böyle ezberlemeye çalışıyorum. Şunu da hatırlamıyorum. Bunu da hatırlamıyorum. Sen kimsin? Ha, bu da bir şeydi. Pink neydi bu? Hah, gitti işte. Bak biliyordum halbuki. Yine Dark Lore'um var. Pink Donna bu. Yine aklıma gelmedi öbürü. Yine bu Blue Elf'in bir şeyi galiba ama Red olanı galiba. Burada da böyle bir türüm var. Şurada da yine Cimbom Galatasaraylı bir türüm var. Şimdi üst kata çıkacağım. Boyum yetmiyor. O yüzden masaya çıkmam gerekecek. Burada da Orpet'im var. Yine Rainbow'um var. Bakın o da açılma yaptı. Ama onu güneşe daha yakın yere koydum. Diğer filenim var. Şurada rezim var. Böyle. Şurada yine pink bir şey diye geçiyor ama o da bayağı bir açılma yaptı. O yüzden bakın zaten gözüküyor şöyle alttan bakınca. Oraya şey yaptı. Burada yine saat kutularına koyduğum türlerim var. Bakın şu mini bella dediğim bu galiba. Bunu daha önce böyle canlı yayından bir yaprak olarak, dal olarak verdilerdi bana hediye olarak. Ama tabi dayanamayıp büyük halini de aldım. Şu da yine Astrokaktüs'ten e, Aldım. Ne almıştım? Orbiculata almıştım. Tamam, şimdi hatırladım. Onun yanında hediye olarak gönderdi Elif Hanım. Burada yine önceki türlerim var. Burası da böyle. Şu kısımlarda klasik türler var genelde. Bakın şöyle form bozuklukları normal olarak bu aylarda oluyor. Aslında işte bizim o camlar biraz daha geniş olsa burasının hepsini oraya sığdırırım ben. Bir de öbür camlara geçip bakalım. Şöyle yüksekten de çekeyim size burayı. Burası böyle. Burada da yine Lolon var. Şu türümü de bilmiyorum ama bunun tırnaklarına bayılıyorum. Çok güzel bir tür. Şimdi burada Trompet Pink var. Şurada yine bir Agovadis türü var. Şu Echeveria Trail'di galiba. Şurada jelibonlu bir şey. Bu kimdi? Silver Star. Şunu bilmiyorum ama bu çok güzel oldu. Gerçekten buna bayıldım. Bana çok basit ve klasikmiş gibi geliyordu. Ama hoşuma gitti. Şurada yine çüspitatem var. Diğer tarafa geçeyim. Buradan tam net gözükmüyor. Arabaların da geçeceği tutar şimdi. Burada da yine Echeveria Kubik. Kubit miydi? Öyle bir şey. Şöyle kalp yapraklı. Şurada Orion'um var. Yine burada lipstick'im var. Bakın. Daha önceden de söylemiştim. Burada sabah güneşine alıştırmaya çalışıyorum diye. Bakın bunlar alıştı. Çok güzel. Şuradaki arkadaş biraz tepki veriyor gibi sanki. Bakın. Yine burada da Orion'un bir türü var ama bilmiyorum. Burası da böyle. Burası salonun cam önü. Şimdi diğer tarafa geçelim. Burası da mutfağın cam önü. Nano iki diye geçen. Ben bunun kellesini hediye etmiştim birisine. Bak yine yavru verdi buradan bol bol. Yine şu güzel de Astro Kaktüs'ten gelen. İmren Işık'tan. Bunlar Aysel'in çiçeklerinden. Aslında bunlar renklenmiyor. Bunları içeri alabilirim ama renklenen türleri de koyabilirim. Bir deneyeyim bakalım. Yine burada tırnaklı bir türüm var. Şu da bir şey stardı galiba ama adını bilmiyorum. Şöyle suleyetim var. Şimdi hatırladım, bu Opalina. Oradaki de Opalina'ydı. Yine Antares türlerim. Şöyle. Burası bu şekilde. Hala bahar gelemedi. Havalar ısınmadı. Gene İstanbul esiyor. Dediğim gibi bakın buraya rüzgar aradan alıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bizim evin altından geçiyor. Yani diyorlar ya camdan düşer mi diye. İnanın bu kata hiç rüzgar vurmuyor bakın. Hep alttan vuruyor rüzgar.
Yine de hayra yolalım işimizi. Hayır olsun ki bir şey olmasın. Burası da böyle. Şimdi diğer tarafa geçeyim. Burada da Shrek kulağım var. Bakın nasıl rengini kaybetti. Çünkü bunu daha önce ben cam önüne koyuyordum. E oraya bu saksı sığmadığı için mecbur böyle sağda solda bakmaya çalışıyorum. Yine burada Echeveria Mars'ım var. Agovidis Mars diye geçiyor eminim. Bundan eminim çünkü. Yine burada para ağacım var. Bu ufak yapraklı olanı demiştim. Saksısını şöyle göstereyim. Porselende. Zaten e, bu saksıların içine en güzel o yakıştı. Bunlar da güzel ama o daha farklı geliyor. Ve benim en çok sorulan türüm Peach Bright diye geçiyor bu türümde. Hatta buna benzer mandala denen bir tür var. Ama aynı değiller. Bakın bu daha önce ben bunun kellesini almıştım. Bunları vermişti şöyle şu dalları. Tekrardan o gövdenin yanından yavrulara vermeye başlamış ama üç aydır bu yavrular bu boyda ilerlemiyor. Bakın şöyle diplerinde hep yavru dolu. Tam gözüküyor mu bilmiyorum. Burası hep yavrulu. Burada da yine böyle ufak türlerim var. Hani böyle isteyen oluyor eve gelince onlara hediye ediyorum. Şurada da aynı şekilde. İnanır mısınız şu tür benim en çok sevdiğim tür zaten. Ben bunu hediye etmek için bu saksıya diktim. Normalde hayatta kıyamam bunu vermeye. Burada da yine bir şey ama bunun adı aklıma gelmiyor. Şurada da yine benim e, bir türüm vardı, adı aklıma. Dusty Rose. Onu kaybettim. İki yaprağını kurtardım. Buraya bırakmıştım. Kökleniyor. Ama onu büyütür müyüm, büyütmez miyim? İnanın ben de bilmiyorum. Çünkü o kadar sabırlı değilim. Yine burada Sedum Britton var. Saksısının değişmesi gerekiyor. Toprağın artık besini bitmek üzere. Şöyle göstereyim. Çünkü geçen sene değiştirmiştim. Artık besin kalmamış olabilir. Şöyle tekrardan buraya geçelim. Burası da yine benim mutfak camının önü. Şu Ben Buddies. Yine bu Lipsticks. Bunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum diye diye geçecek video. Yani inanın yani isim şeyim yok yani. Zaten merak da etmiyorum isimlerini. Benim için güzellikleri önemli. Burası böyle. Ha, bazılarını hatırlıyorum mesela. Şu Josta işte. E, aklımda kalanları söylüyorum. Bilemediklerimde bazen şeylerden bakıyorum, sayfalardan. Hani bana soruyorlar çünkü bu ne bu ne diye. Hani bilmiyorum dememek için. Yani en azından merak edip bana sormuş. O kişilere bilmiyorum dememek için az çok aşina olmaya çalışıyorum isimlerini.
Bunlar yine benim tırnak türlerim. Şöyle. Şu iki türü adını bile anmak istemediğim bir satıcıdan almıştım. Herhangi bir problemim yok kendisiyle ama yani bir iletişim vesaire bir şeyim de olmadı ama bir soğukluk geldi böyle davranışlarından. O yüzden o kişinin çiçeklerini bakıyorum işte. Bunları da kaktüs derisinden almıştım. Bakın şu da mini bella galiba. Bakın nasıl rengi açıldı, görüyor musunuz? O yüzden buraya aldım bu türümü. Yine burada antareslerden bir türüm var. Sedum clavatum burada. Bunun çiçeklerini kestim. Ama öbürünün çiçeklerini kesmedim. Kıyamadım çünkü. Şöyle göstereyim. Burası da böyle. Yine teyzem evde yok. O yüzden uzanabildiğim kadar göstereceğim. Zaten buradan belli olur farklıdır. Bakın şu üçüncü saksıdaki ilk kırmızı saksı var ya, onu oraya koydum. Burası biraz ileri aldım. Böyle bir görüntü var işte. Bu şekilde arkadaşlar. Özellikle ben şu kısmı çok beğeniyorum. Burası iyi oldu çünkü dediğim gibi şurayı değerlendirmiştim daha önce. İşte inanın şu cam şöyle biraz daha burada olsa daha güzel olacak. Bakalım. Dediğim gibi burayı çok seviyorum. Hani şöyle dışarıya doğru biraz daha geniş olsa mermerler, belki birer sıra daha koyardım şöyle. Daha güzel olurdu. Tabi Allah olmayanlara da nasip etsin. Yine bu kadar da olsa var. Kıymetini bileyim ve bilelim. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Instagram sayfama da beklerim. Coleus Afrika Mesut'un Çiçekleri diye bulabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.